Beyin pili tedavisi nörolojik hastalığı bulunanlara umut oluyor. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi bu alanda 50. başarılı operasyona imza attı. %90'lara varan başarısıyla dikkat çeken tedavi yöntemi 20 yaşındaki bir genci daha hayata bağladı.
İleri doğru uzat. İleri doğru.
Beyindeki bazı bölgelerin doğru çalışmaması neticesinde Parkinson, tremor, distoni isimli hastalıklar ortaya çıkıyor. Hastalar istemsiz titremelerle günlük hayatta büyük zorluklar yaşıyor. 20 yaşındaki Aşır Dalmış'ın da geçirdiği bir trafik kazası sonucu beyninde hasar oluştu.
Şu hareketi zorlayarak ne kadar sağ için istiyorum.
Genç adamın kaza sonrası sağ tarafında hayat standardını olumsuz yönde etkileyecek istemsiz titremeler başladı.
Dene, dene, evet, göreyim. Koy elini, öbür elinle yapmanı görelim. Solu burnuna değdir, aç.
Aşır Dalmış 5 yılda 5 beyin ameliyatı geçirdi.
Ayağa kalk, yürüyüş.
Herhangi bir iyileşme gözlenmeyen hastaya beyin pili takılmasına karar verildi.
Hayatı neredeyse sürdürülemez haldeydi. Kendisinin deyimiyle söyleyecektir. %80'e yakın bir düzelmeden bahsediyor ki buna gerçekten bu tip titremeler için, hepsi için değil, bu derece başarılı olmak mümkün olmuyor.
Aşır Dalmış'a 2 ay önce beyin pili takıldı. Hayatına rahatlıkla devam edebilecek duruma geldi.
İyiyim şimdi yani çok çok iyiyim. İyi ki de ameliyatı olmuşum yani.
Aşır Dalmış Akdeniz Üniversitesi'nde beyin pili takılan 50. hasta oldu.
Aynı değil mi? Çok değil.
50 bizim için önemli bir sayı. Çünkü bu çok böyle her gün yapılacak bir ameliyat değil. Çok iyi seçmek, çok iyi eleyip dokumak lazım. Bir kere çok süreç gerektiren bir ameliyat. Rahatladı değil mi o?
Riski düşük olan beyin pili ameliyatlarında hasta uyutulmuyor.
Peki avucunu şöyle yumruk yapıp aç.
Tedavinin yakın gelecekte psikiyatri rahatsızlıkları, epilepsi ve obeziteye de çözüm olacağı tahmin ediliyor.
El bileğini
Regüle ve